Fen Lisesi Matematik kitabının soru çözümlerine devam ediyoruz. İlk sorumuz. Şimdi buradaki ifademiz pozitif bir ifade, aynen çıkacak. Artı. Buradaki ifademiz negatif bir ifade. O zaman eksiyle çarpıp, çarpıp çıkarttım. Buradaki ifademiz yine negatif bir ifade. Burayı o zaman eksiyle çarpacağım. Yani burayı nasıl yazacağım? iki eksi kök üç yapacağım. Şimdi burası kök iki eksi bir oldu. Burası artı kök üç eksi kök iki oldu. Eksi iki artı kök üç oldu. Şimdi artı kök iki ile eksi kök iki birbirini götürdü. Burada iki tane kök üçüm var. Bunları yazdım. Eksi bir ile eksi iki, iki kök üç, eksi üç sorumuzun cevabı. İkinci soru. Gerçek sayılarda olmak üzere ifadesinin değerini bulunuz diyor. Şimdi bu durumda x'imiz eksi ne diyor? Mutlak x eksi dört diyor. E burası negatif bir ifade. O zaman burayı neyle çarpmam lazım? Eksiyle çarpmam lazım. Pekala üç x artı yedi ifadesine bakıyorum. E burası pozitif bir ifade. Dolayısıyla burası ne olacak? Aynı şekilde çıkacak. Artı dört x. Pekala. Burayı yazdım. Eksiyi dağıttım. Eksi üç x eksi yedi oldu. Artı dört x oldu. Artı dört x. Şunlar birbirini götürdü. Cevabımız eksi üç oldu. Üçüncü sorudayız. Şimdi böyle ise diyor ifadelerin değerini bulunuz diyor. X eksi y'ye baktım. X eksi y. Burası negatif bir ifade. O zaman burayı eksiyle çarptım. Y eksi z. Y eksi z. Burası da negatif bir ifade. O zaman burayı eksiyle çarptım. Eksi. Y eksi x. Burası pozitif ifade. Aynen çıkacak. E burayı biraz daha sadeleştirelim. Y eksi x artı z eksi y eksi y artı x. Şimdi buradaki eksi x artı x birbirini götürdü. Artı y eksi birbirini götürdü. Ne kaldı? Z eksi y ifadesi kaldı. Şimdi B şıkkına bakalım. X eksi y'ye baktım. X eksi y. Burayı eksiyle çarptım. Y eksi x. Eksi. Y artı z'ye baktım. Bura pozitif. O zaman şu eksiyle çarpıp yazayım. Eksi y eksi z artı. Mutlak eksi z bu z diye çıkar. Şimdi bu durumda şunları sadeleştirdim. Şunları sadeleştirdim. Ne kaldı? Eksi x kaldı. Şu yukarıyı halletmiş oldum. Aşağıda da mutlak x var. Mutlak x de neydi? Eksi x de. Bu da ne yapar? Bir cevabını verir. Dördüncü soruya geçtik. E, denkleminin çözüm kümesini bulunuz diyor. Bu durumda buraya şöyle yazacağım. Şu baştaki mutlak değerleri ataraktan iki x eksi bir artı üç eşittir beş olacak burası. Ya da iki x eksi bir artı üç eşittir eksi beş olacak. Burası iki x eksi bir eşittir iki olacak. Burası iki x eksi bir eşittir eksi sekiz olacak. Mutlak değer dışında eksi sekiz diye çıkmaz. Buradan devam etmeyeceğim. Sol taraftan devam ediyorum.
iki x eksi bir eşittir iki olur. Ya da iki x eksi bir eşittir eksi iki olur. Buradan iki x eşittir üç olur. X'imiz üç bölü iki olur. Buradan iki x eşittir eksi bir olur. X'imiz eksi bir bölü iki olur. O zaman çözüm kümemiz bizim ne oldu? Eksi bir bölü iki ile üç bölü iki değerleri oldu. Hemen beşinci sorumuza bakıyoruz. Denkleminin çözüm kümesini bulun diyor. Şimdi x artı üçümüz büyük eşittir sıfır olursa aynen çıkar. Sağ taraf neydi? iki x artı beşti. E buradan x'leri sadeleştirdim. E, beş diğer tarafa geçti. Eksi iki diye geçti. E, burası neydi? X büyük eşittir eksi üçtü. Sağlıyor değil mi burayı? Eksi üçten büyük bir değer. O zaman birinci çözüm kümemizin ilk elemanı bu. Bakalım başka eleman var mı? X artı üç küçük sıfır, yani x'imiz eksi üçten ufak olacak. Buraya devam ediyorum. O zaman x artı üç dışarıya eksi x eksi üç diye çıkacak. iki x artı beş. O zaman burası üç x olacak. Burası eksi sekiz olacak. X'imiz eksi sekiz bölü üç olacak. Ama eksi sekiz bölü üç eksi üçten ufak bir değer değil ki. Buradan çözüm kümesine herhangi bir eleman yazmıyorum. O zaman tek bir elemanım var burada. O da nedir? Eksi ikidir. Pekala. Şimdi altıncı soruya bakıyoruz. Altıncı soruda bizim iki tane kritik değerimiz var. Şuradaki kritik değerimiz üç. Buradaki kritik değerimiz eksi iki. Bunlar için çözüm kümesini bulmak için şöyle bir şey yapacağım. Şuraya eksi iki yapacağım. Şuraya ise artı üç yapacağım. Şimdi şurası eksi ikiden şu x artı iki için söylüyorum. X artı ikimiz eksi ikiden büyük olduğu zaman pozitif çıkar. O zaman orası x artı iki diye çıkacak. Burada x artı iki diye çıkacak. Burası eksi x eksi iki diye olacak. Pekala. Şu kısım eksi iki x artı altı. üçten büyük olduğu zaman negatif çıkacak. üçten büyük olduğu zaman negatif çıkacak. O zaman burası nasıl olacak? altı eksi iki x diye olmuş olacak. Bu, bu kısımlar ise e, burası eksi altı artı iki x olacak. Pekala. Şu kısımlar ne olmuş olacak? altı eksi iki x olacak. Burası da ne olacak? altı eksi iki x olacak. Çünkü bunlar üçten ufak olduğu zaman zaten pozitif olarak çıkıyor. Pekala. Şimdi buraları bir yazalım. Toplayarak e, sonucu yazalım. Neydi? Şu birinci kısmı yazıyorum. altı eksi iki x birincisi artı beş eşittir eksi x eksi iki. E buradan ne bulacağım? Şunu şu tarafa attım. X diye çıktı. altı ile beşi topladım on bir. X eşittir on üç. İyi de bu aralıkta değil ki bu. O zaman on üç değeri olmayacak. Şimdi şuraya bakıyorum. Neydi burası? altı eksi iki x artı beş eşittir eşittir x Artı iki. Tamam, burayı da yazdım. Şu kısım ne? Eksi altı x artı iki bu ta- sağ tarafa atınca şuradan devam edeyim. Sağ tarafa attım. üç x oldu. altı ile beşi topladım. on bir oldu. iki çıkar. dokuz oldu. Bu durumda x eşittir ne oldu? üç oldu. İyi de ara, bu aralıkta olması gerekiyordu. O zaman bu da değil. Son kısma bakıyoruz. Burası eksi altı artı iki x artı beş eşittir x artı iki oldu. Burası x olmuş oldu. Eksi altı ile beşi toplayınca eksi bir etmiş oldu. Sağ tarafa geçince üç etmiş oldu. E yine aynı şey. Şu aralıkta olması gerekiyordu. Burası da değil. Bakmadığımız iki tane değer daha var. Bunlara da bakmak zorundayız. Bunları da koymak zorundayız. Eksi iki ve üç değerlerini de koymak zorundayız. Şu ana kadar boş küme. Eksi ikiyi koyduğum zaman eksi iki çarpı iki eksi dört yapar. altı ile toplayınca iki yapar. iki ile beşi toplayınca yedi yapar. Burası yedi. Sağ tarafımız kaç? sıfır. E bu da olmadı. Son ihtimalimiz var. Bir de üçü koyacağız. Eksi iki çarpı üç, alt, eksi altı. Burası sıfır yaptı. Burası beş yaptı. Sol taraf beş oldu. Sağ tarafa bakıyorum. üç artı iki beş oldu. Bir tane değer bulmuş olduk. O zaman çözüm kümemiz kaç oldu bizim? Sadece üç değeri olmuş oldu. Şimdi yedinci sorudayız. Yedinci soruda şu ifadeyi şöyle bir yazalım. X eksi iki büyük üç küçük eksi üç. O zaman x'imiz sağ tarafa attım beş, sol tarafa attım eksi iki. X'imiz eksi iki ile beş arasında. Bize neyi soruyor? Şunu soruyor. Yani y eşittir beş x artı ikiyi soruyor. O zaman burayı beş ile çarptım. beş kere beş yirmi beş oldu. Burayı da beş ile çarptım. Eksi on oldu. iki eklemem lazım. Eksi sekiz oldu. beş x artı iki oldu. yirmi yedi oldu. Bize neyi soruyor? E, yedinci soruda. Hangi ifadenin olabileceğini soruyor. En büyük tam sayı değeri. En büyük tam sayı değeri kaç? Buradan yirmi altı. yedi nolu sorumuzun doğru cevabı yirmi altı. Şimdi sekiz nolu soruya bakıyoruz. sekiz nolu soruda eşitsizliğini sağlayan tam sayı değerlerinin toplamı. Bunu şöyle yazacağım. iki x eksi üç bölü beş küçük bir büyük eksi bir. beş ile çarptım. Eksi beş, iki x eksi üç küçük beş oldu. Her iki tarafa üç ekledim. Eksi iki, iki x oldu. sekiz oldu. Her iki tarafa ikiye böldüm. Eksi bir x ikiye böldüm. dört oldu. Şimdi sayılarımızı yazacağız. Hangi sayılarımız var? Tam sayı değerleri sıfır var, bir var, iki var, üç var. Bu kadar değerimiz var. E peki bana bunların toplamını soruyor. Bunların toplamı da kaç? Toplamı altı. Cevabımız altı. Dokuzuncu soruya bakıyoruz. Bunun çözüm kümesini bulun diyor. Şimdi bunun çözüm kümesini şöyle yapacağız. iki x eksi yedi büyük eşittir beş yazacağız. Ya da iki x eksi yedi küçük eşittir eksi beş yazacağız. Buradan iki x büyük eşittir on iki, x büyük eşittir altı olacak. Buradan iki x küçük eşittir iki, x küçük eşittir bir olacak. O zaman çözüm kümemiz eksi sonsuzdan bire bir dahil birleşim altıdan başlıyor dahil. altıdan sonsuza kadar çözüm kümesi. on üç soruya bakıyoruz. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayı değerlerinin çarpımını bul. Şimdi bu tür sorularda biz her zaman ne yapıyorduk? dört x eksi beş küçük iki ile yedi arasında veya eksi yedi küçük dört x eksi beş küçük eksi iki. Ee, buna göre devam edeceğim şimdi soruya. dört x'imiz beş bu tarafa geçti on iki. Bu tarafa da geçti yedi. X'imiz yedi bölü dört ile üç arasında veya dört x bu tarafa geçti üç. Bu tarafa geçti eksi iki. X'imiz kaçta? Eksi iki bölü dört. Eksi bir bölü iki ile üç bölü dört arasında. Şimdi burada e, burası ne? ikiden biraz bir, ikiden ufak bir sayı. Yani ikiden ufak bir sayı. Burada sadece hangi sayı olabilir? iki olabilir değil mi? iki olabilir. Burada hangi sayılarımız var? sıfır var. bir de yok. Sadece sıfır var. E bunların çarpımını bize soruyor. Cevabımız sıfır. Pekala. on birinci soruya bakıyoruz. on birinci soruyu şöyle yapalım. Her iki tarafın da karesini alalım. Bu durumda e, eşitsizlik değişmez. X artı ikinin karesi x kare artı dört x artı dört küçük eşittir. X artı birin karesi x kare artı iki x artı bir. Bunlar birbirini götürür. Şuradan şunu çıkarttım. iki x oldu. Bu bu tarafa geçti. Eksi üç oldu. X'imiz kaçtan ufak olmuş oldu? Eksi üç bölü ikiden ufak olmuş oldu. O zaman çözüm kümemiz ne? Eksi sonsuzdan eksi üç bölü ikiye ama eksi üç bölü iki dahil. on ikinci soruya bakalım. on ikinci soruda şuradan devam edelim. Biz biliyoruz ki burası x eksi a küçük b büyük eksi b'dir. Eksi a'yı her iki tarafa gönderelim. Burası ne olur? A artı b olur. Burası ne olur? A eksi b olur. Bunu da burada tanımlamış. O zaman burası eksi iki. O zaman burası altı. Yani a eksi b'miz bizim eksi iki. A artı b'miz bizim altı. Bunları taraf tarafa topladım. iki a eşittir dört oldu. A'yı kaç buldum? Ben iki buldum. A iki olduğuna göre B kaç? dört. Bize neyi soruyor? A kare eksi B kareyi soruyor. Yani ikinin karesi eksi dördün karesini soruyor. Yani ikinin karesi dört, dördün karesi on altı. Cevap eksi on iki. on üçüncü soruya bakalım. Şimdi on üçüncü soruda e, pozitif tam sayılar varmış. Pozitif tam sayıların çarpımı, toplamı elbette pozitif tam sayı olacak. Ee, yalnız burada bir çıkarma var. on dokuz. Çünkü on dokuzun asal, on dokuz asal sayı on dokuza bir olur. Bunun anlamı ne? Bu tarafa on dokuz olacak. Bu tarafta bir olacak. Şimdi elimizde ne var? yedi a eksi üç b eşittir on dokuz var. dört a eksi beş b eşittir bir ifadesi var. Buradan a ve b'yi bulacağım. O zaman ben yukarıya beş ile çarpayım. Aşağıya eksi üç ile çarpayım. Yukarısı ne olur? otuz beş a eksi üç kere beş on beş b doksan beş yaptı. Aşağısı eksi on iki a artı on beş b eşittir eksi üç yaptı. Burası ne kalır geriye? yirmi üç a kalır. Bunlar birbirini götürdü. doksan beşten üçü çıkartınca da kaç bulurum ben? doksan iki bulurum. Şimdi bunun dört katı mı? dört kere üç on iki. Evet. A'yı kaç buldum ben bu durumda? dört buldum. Şimdi şuradan devam edelim. dört a eksi üç b eşittir bir'de. A'ya dört yazdım. Burası ne yapar? dört kere dört on altı yapar. Eksi bir eşittir beş b olur. on beş eşittir beş b olur. B'yi de ben kaç bulurum? üç bulurum. Bana neyi soruyor? A kare artı B kareyi soruyor. Yani dördün karesi artı üçün karesini soruyor. Bu da beşin karesidir. Yani yirmi beştir. Şimdi on dördüncü soruya bakıyoruz. Bunu analitik düzlemde gösterin diyor. Analitik düzlemde şöyle bir analitik düzlemimizi bir çizelim. Burayı nasıl yapacağım? İlk önce şurayı bir çizeceğim. X artı üç y eşittir altı doğrusunu çizeceğim. X yerine sıfır verince y'miz iki olur. Bunu yazdım. Y yerine sıfır verince x'imiz altı olur. Bunu yazdım. Burayı şu şekilde yaptım. Çok kötü çizdim ama şu şekilde yaptım. Bir sıfıra sıfırı verelim. Sağlıyor mu? sıfır. Evet, sağlıyor. O zaman bir defa şurayı bir çizeceğim. Birincisi bu. İkincisi burayı bir halledeceğim. iki x eksi beş y eşittir eksi on oldu. X yerine sıfır verince, x yerine sıfır verince y'miz iki edecek. Yine burası iki. Devam ediyorum. X, bu sefer y yerine sıfır verince, y yerine sıfır verince x'imiz eksi beş edecek burası. Bu da tamam. Şimdi bunu nokta nokta çizeceğim ama nokta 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 nokta. Şimdi sıfıra sıfırı yerleştirdim. Sıfıra sıfırı yerleştirdim. Evet, on büyük sıfır oldu. O zaman o taraf doğru. Şunu çizdim. İki kere taranmış bölge benim çözüm kümem olacak.